Bazen bize en doğruyu söyleyen hiç beklemediğimiz bir sözdür. Dede, 75 yaşında tenis oynayan amcaları görüyorum. Sen neden bastonla yürüyorsun? Bir çocuk gerçeği saklamaz. Söylediği bir cümle bazen bütün hayatı uyandırır. Bilirim ki bilgi kolaydır ama anlam kurmadan hiçbir şey değişmez. Bugün bir karar aldım. Bugün yürürsem yarın daha özgür olurum. Küçük bir söz, büyük bir dönüşüm başlatabilir. Yazı P85'e 1. İbretlik Öğüt. Bugün yürürsem yarın daha özgür olurum. Yazının tamamını okumak için bağlantı linkine göz atın.